Sizlere Kienböck hastalığından bahsedeceğim. E, Kienböck hastalığı, e, lunat kemiğin dolaşımında bozukluğa bağlı olarak e, ağrılı el bileğine yol açan e, avasküler nekroz olarak tanımlanabilir. E, sıklıkla on beş kırk yaş arası erkek hastalarda ve e, dominant elde e, görülebilmektedir ve e, tekrarlayan el bileği travmasına maruz kalınan mesleklerde de e, sıkça rastlanmaktadır. E, lunat kemiğin e, kendine e, ait çeşitli arter paternleri mevcuttur. E, Y, X ve I olmak üzere. E, I paterni e, kemiğin yüzeyine açılan e, tek arter e, olması nedeniyle e, en yüksek e, avasküler nekroz e, riskine ait, sahip paterndir e, ve yüzde otuz bir oranında görülmektedir. E, e, uzun yıllar süren klinik tecrübelere e, rağmen hastalığın e, kaynağı ve doğal seyri tam aydınlatılmış değildir. E, bir önceki slaytımda da gösterdiğim gibi lunat kemiğin e, primer dolaşımına bağlı problemler, e, genel olarak vücut dolaşımı ile ilgili sıkıntılar, e, lunat kemikte kollapsa e, neden olan e, bağ yaralanmaları ve e, yani kırıklara e, sekonder olarak meydana gelen e, vasküler kesintiler e, bu hastalığa sebep olabilir. E, bununla birlikte e, skleroderma, orak hücreli anemi, e, sistemik lupus e, eritematozus, eritematozus ve kortikosteroid kullanımı ile ilişkilendirilmiştir. Yalnız e, tutarlı bir korelasyon da gösterebilmiş e, değildir. E, semptomlar sıklıkla dominant eldedir ve e, özellikle orta parmağın kaldırılmasıyla karakteristik olmak üzere e, el bileği hareketleriyle e, ağrıyla kendini göstermektedir. E, semptomlar radyografik değişikliklerden bir e, on sekiz ay kadar öncesinden e, görülebilir. E, tedavi tercihinde de e, yardımcı olabilecek e, çeşitli e, sınıflamalar bulunmaktadır ve Lichtenstein sınıflandırması e, bunların arasında en çok bilinenlerindendir. E, daha sonrasında da ayrıntılı bahsedeceğim. E, ama genel olarak e, stage birde grafi doğaldır ve e, M R bulgularıyla e, tanı konur. Stage ikide lunat kemik e, radyografilerde artık skleroza gitmeye başlamıştır. Stage üç A'da ise e, lunat kollaps ve fragmentasyon mevcuttur. Yalnız skafoid rotasyon buna eşlik etmez. E, stage üç B'de fikse skafoid rotasyonu e, eşlik eder lunat kollapsa. E, stage dörtte de artık e, interkarpal eklemlerde dejenerasyon başlamış ve e, artroz bulguları mevcuttur. E, stage birde dediğim gibi grafi doğaldır. E, M R bulgularıyla kendini gösterir ve semptomlar grafikler e, bulgu vermeden on sekiz öncesinde kendini gösterebilir. Burada e, gördüğümüz gibi özellikle T bir sekansta e, sinyal e, değişiklikleri e, bu e, stage için tanımlayıcı e, olarak görülmektedir. E, diğer aşamalarla da karışabilir elbette ama burada ben özellikle ulnar impaksiyonu da e, göstermek istedim. Ulnar impaksiyon e, fark edilmediğinde yahut hani bilinmediğinde Kienböck ile karıştırılabilir. E, yine T bir sekansta özellikle e, lunat kemiğin ulnar e, tarafında e, lokalize e, sinyal değişikliği e, ulnar impaksiyon açısından e, tanımlayıcıdır. Stage birde e, immobilizasyon ve e, semptomatik non-steroid antiinflamatuar ilaçlarla tedavi önerilmektedir ve eğer e, bunlar cevap alınmazsa stage iki gibi e, tedavi önerilebilir. E, stage ikide ise e, artık radyografilerde lunat kemikte e, skleroz mevcuttur ve e, eğer bu hastalarda e, ulnar negatif varyans mevcut ise e, bu hastada e, eklem seviyelendirici, radyal kısaltma ya da ulnar uzatma şeklinde e, prosedürler tercih edilebilir. Stage e, üçe geldiğimiz ise geldiğimizde ise e, üç A'da lunat fragmentasyon mevcuttur. Yalnız e, skafoid, skafoid rotasyon mevcut değildir. E, burada yine e, radyal wedge osteotomi yapılabilir. E, skafotrapezoid, trapezoidal füzyon bunlar negatif varyans hastalarda tercih edilebilir. E, distal radius core dekompresyon e, uygulanabilir ve revaskülarizasyon prosedürleri tercih edilebilir bu aşamada. E, üç B'de ise fikse skafoid rotasyon mevcuttur. Yine bu aşamada da proksimal sıra karpektomi yahut e, S T T füzyon tercih edilebilir, tercih edilebilir yöntemler arasındadır. E, Stage dörtte ise artık interkarpal eklemlere e, sıçramış dejenerasyon ve e, artroz bulguları mevcuttur. Burada e, artık el bileği artrodezi, proksimal sıra karpektomi ve e, sınırlı interkarpal füzyon tercih edilebilir yöntemler arasındadır. E, artroskopik olarak yapılan bir diğer sınıflama ise Bein ve Beck sınıflamasıdır. E, Bein ve Beck sınıflamasında grade sıfırda tüm yüzeyler fonksiyoneldir. E, grade birde ise e, sıklıkla lunatın proksimalinde olmak üzere e, bir adet non-fonksiyonel artiküler yüzey mevcuttur. Burada e, ekstra artiküler e, prosedürler önerilmektedir. E, bunlar negatif varyansa sahip hastalarda e, radyal kısaltma osteotomisi, e, bunlar e, nötral e, varyans ve pozitif varyans hastalarda kapitat kısaltma e, önerilebilir e, ameliyatlar arasındadır ve revaskülarizasyon prosedürleri de yine bu aşamada tercih edilebilir. E, Grade ikiye geldiğimizde ise e, iki non-fonksiyonel artiküler yüzeyimiz mevcuttur. E, iki A'da e, proksimal lunat ve radiusun lunat fasetinde e, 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 fonksiyon bozuklukları başlamıştır ve burada radius skafolunat e, füzyon önerilen e, tedavidir. iki B'ye geldiğimizde ise e, lunatın proksimal ve distalinde e, eklem yüzeyinde bozulma başlamıştır e, ve burada ise proksimal sıra karpektomi önerilmektedir. E, Grade üçe geldiğimizde e, radiusun lunat yüzü distal ve proksimal lunatlar olmak üzere üç non-fonksiyonel artiküler yüzeyde e, bozulma meydana gelmiştir ve e, kapitat e, korunmuştur. Burada e, el bileği artrodezine e, hemiartroplasti ya total el bileği artropl-, artro, e, artroplastisi tercih edilebilir yöntemler arasındadır. E, Grade dörtte ise artık kapitat da etkilenecek şekilde tüm artiküler yüzeylerde e, e, bozulma mevcuttur. E, bu aşamada el bileği artrodezi ve total e, protez önerilmektedir. E, lunat kemiği kurtarılabilir ve kurtarılamaz olarak aslında e, dikkate aldığımızda stage bir, iki ve ya üç A hastalarda radioskafoid açı altmışın altındaysa ve lunat kollapsı yoksa e, kurtarma prosedürleri e, dikkate alınabilir. E, bunlar negatif varyans hastalarda radyal kısaltma ve burada gördüğümüz gibi ulna uzatma yapılıp e, kemik grefti ile desteklenebilir. E, ulnar nötral ve pozitif yine e, kollapsın olmadığı radyoskafoid açının altmışın altında olduğu, yani radyo lunat kemiği kurtarılabilir olarak gördüğümüz e, vakalarda radyal wedge osteotomi tercih edilebilirdir. E, adolesanlarda e, geçici e, S T T pinleme ilerleyici el bileği ağrısında e, uygulanabilir bir yöntemdir. E, diğer aşamalarda da uygulanmakla birlikte e, vaskülerize kemik greftleri özellikle stage üç e, hastalarda e, en iyi sonuçları vermektedir. E, burada dört beş ekstra kompartmantal arterin pedikül olarak kullanıldığı bir e, kemik greftini görmektesiniz. E, yine e, ikinci dorsal metakarpal arterin e, revaskülarizasyon amacıyla kullandığı bir yöntemi göstermekteyim. E, bu bölgede iyileşme cevabını arttırmak adına e, distal radius core dekompresyon e, tercih edilebilir bir yöntemdir. E, tüm bunların yanında e, e, stage iki nötral ve pozitif ulnar varyansa sahip hastalarda ve stage üç hastalarda e, dizi paterninde göz önüne alınarak e, S T D artrodez, e, kapitatum kısaltma osteotomisi yahut e, skafokapitat artrodez e, tercih edilebilir yöntemler arasındadır. E, artık e, lunat kemiği kurtarılabilir e, olarak görülmedi ve diğer kemiklerin de artroza gitti. E, ağrılı hastalar el bileği artrodezi ve e, total protezde e, tedavi seçenekleri arasındadır.
E, tüm sınıflamalar e, yardımcı olmakla birlikte e, aslında e, tedavi yönlendirecek e, cerrahın e, e, klinik tecrübesi ve e, alışık olduğu yöntemlerdir diyebiliriz. E, bu aşamada aslında lunat kemiği kurtarılabilir ve kurtarılamaz olarak e, ikiye ayırdığımızda e, eğer lunat e, kurtarılabilir olarak görülüyorsa ulnar negatif varyans hastalarda e, radyal kısaltma ve e, pin nörektomi önerilebilir bir yöntemdir. Ve e, bunlar nötral ve pozitif varyans hastalarda da vaskülerize kemik grefti ile birlikte e, pin nörektominin eklenmesi e, önerilebilir yöntemdir. E, lunat kurtarılabilir olarak görülmüyorsa da e, proksimal sıra karpektomi ile birlikte e, ameliyat içinde hastayla konuşarak e, tek aşamada yahut hani ikinci aşamayla bırakılarak e, el bileği artrodezi e, önerilir bir yöntemdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.